Herkese merhaba. Bugün de sizler için uzun hafta sonu kahvaltılarınızı şenlendirecek yumurtalı ıspanak kavurması tarifi ile geldim. Şu an elimde yarım kilo ıspanağım var. Ayıtladım, doğradım, bol suyla yıkadım. Üzerine kaynamış suyumu ekliyorum. Bir 10 dakika ıspanaklarımın sönmesini bekleyeceğim. Ispanaklarım kaynamış suda beklerken tavama 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı alıyorum. 2 ya da 3 yemek kaşığı kadar. Küp küp doğradığım bir adet orta boy kuru soğanım var. Soğanımı ekliyorum ve soğanlarım biraz pembeleşene kadar kavuracağım. Evet, soğanlarımı biraz kavurduktan sonra bir adet ince ince doğradığım kapya biberimi ekliyorum. Soğanlarımla birlikte tekrar kavurmaya devam ediyorum. Biberlerim de kavruldu. Şimdi bir tatlı kaşığı domates salçamı ekliyorum. Salçam da kavruldu. Tuzum, karabiberim, pul biberim var. Onları ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra ıspanaklarımı ekleyeceğim. Ispanaklarımın da suyunu süzdüm. Şimdi artık ıspanaklarım pişene kadar kavuracağım. Evet arkadaşlar, ıspanaklarım kavruldu. Şimdi artık yumurtalarını kıracağım.
Evet, yumurtalarım pişerken bir yandan da sos tenceremde bir yemek kaşığı tereyağımı eritiyorum. Evet, eriyen tereyağıma çay kaşığının ucuyla şöyle biraz yarım çay kaşığı kadar toz biber atıyorum. Evet, kızarttığım tereyağımı da en son kavurmamın üzerine döküyorum. Ve artık yumurtalı ıspanak kavurmam hazır. Evet arkadaşlar, artık kavurmam servise hazır. Şöyle de göstermek istiyorum size de. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ispanağı bir de bu haliyle deneyin. Gerçekten çok seveceksiniz. Deneyecek arkadaşlara da şimdiden kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun.